Özellikle Harry Potter sevenlerin yakından takip ettiği Harry Potter Quidditch Champions sonunda çıkışını yaptı. Ben de yayınlandığı ilk dakikadan itibaren hatırı sayılır bir süre oynadım ve söylemeliyim ki oyunun şu anki durumu endişe verici. Ama gelin önce bir bakalım neymiş bu oyun. Quidditch Champions, Harry Potter filmlerinden ve kitaplarından ilham alınarak yapılmış bir çeşit arcade spor oyunu. Oyunda toplam dört rol var. Keeper bildiğiniz kaleci, şu üç halkayı koruyor ve takımınız için hızlandırıcı enerji halkaları diziyor. Tabi bunu sürekli yapamıyor. Belli bir bekleme süresi var. Oynamasını en zor bulduğum rol kaleci oldu. Çünkü Quaffle denen maç topunu rakip takım şut attığında görmek zor olabiliyor. Yine de sadece kaleyi beklemek yerine oyun içine de katkı yapabiliyor olmasını görmek ve gelen topları kurtarmak epey bir havalı hissettiriyor, söylemeden geçemeyeceğim. İkinci rolü olan Chaser topu Keeper'ın koruduğu bu halkalardan geçirmeye çalışıyor. Her gol on puan değerinde ve yüz puana ilk ulaşan takım maçı kazanmış oluyor. Top rakip Chaser'dayken onlara müdahale edebiliyor ve topu çalmaya çalışabiliyorsunuz. Diğer bir rolümüz ise Seeker. Seeker'lar belli aralıklarda çıkan altın snitch'i yakalamaya ve takımınıza otuz puan kazandırmaya çalışıyor. Takımınız yirmi puan gerideyse bir anda on puan öne geçebiliyorsunuz. Bu da oyunu heyecanlı kılan taraflarından. Altın Snitch'i yakalamak oldukça önemli ama bu iş o kadar kolay değil. Çünkü bahsetmediğimiz bir rol daha var. Oyundaki son rolümüz Beater. Beater'ların Quaffle'la bir işi yok. Onların görevi rakip takıma Bludger adı verilen metal topu ellerindeki sopayı savurarak yollamak ve hasar vermek. Yeterince hasar verdiğinde de hasar verilen oyuncu düşüyor ve sanırım otuz saniyeye yakın bir süre oyun dışında kalıyor. Beater'ların görevi oldukça önemli çünkü rakip kaleciyi düşürürseniz kale boş kalıyor ve bu da takımınız için kolay bir skor anlamına geliyor. Ama bence daha da önemlisi takım arkadaşınız olan Seeker'a yardım etmeniz. Bunu arkasından süpürgesini ittirerek yapmıyorsunuz elbette. Rakip Seeker'a fırsat buldukça yolladığınız Bludger'larla yapıyorsunuz. Vurursanız şahane ama rakip Seeker bu Bludger'ları dodge'lasa bile zaman kaybetmiş oluyor. Hatta altın Snitch yakalaması için geçmesi gereken halkaları kaçırabiliyor. Benim de en çok oynadığım ve en güçlü bulduğum rol bu oldu şu ana kadar. Roller kabaca bu şekildeydi. Oyunun bu roller için güzel yaptığı şey ise bir maçta iki rol edinebiliyor olmanız. Mesela hem kaleci oyuncu olabiliyorsunuz. Atak yaparken Chaser geçebiliyor, top rakip takımdayken de tek tuşla kalecinize dönebiliyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, Chaser ne olursa olsun rollerinizden biri oluyor. Seeker artı Beater seçme şansınız yok. Chaser garanti rolünüz. Diğer rolü istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Ama mesela Chaser Seeker seçtiniz diyelim. Seeker öyle kafanıza göre geçemiyorsunuz. Seeker oynayabilmeniz için altın Snitch'in oyunda olması lazım. Diğer türlü Seeker'ın bir mantığı yok. Seeker'lar sadece altın Snitch için oradalar. Altın Snitch yakalandığında onlar da yok oluyor. Oyunda yanılmıyorsam altı tane stadyum var ve her stadyumun spikeri birbirinden farklı. Spikerler oyuna canlılık katsa da kendilerini çok fazla tekrar ediyorlar ve isim okumuyorlar. FIFA oyunlarından bilirsiniz. Kariyer modunda bir futbolcu yarattığınızda spikerin adınızı nasıl söylemesini istediğinizi seçebiliyorsunuz. Benim ismim olmadığı için ben ismime en yakın telaffuzu seçiyordum. Ya da direkt Messi'yi seçiyordum küçükken. Buna da başlangıç için birkaç jenerik isim ekleseler anlatım daha tatlı olabilirmiş. Bir de bazen anlatmaya geç kalıyorlar. Atıyorum kaleci bir top kurtarmış, ne kurtarış ama gibi bir şeyler demek için iki üç saniye bekliyorlar anlamsızca. Yani hissediyorsunuz oyundaki aksiyonla spikerin arasında bir gecikme olduğunu. Çok büyük bir problem değil açıkçası ama değinmek istedim.
Oynanış oynadığım süre boyunca bana epey bir keyif verdi. Ama ben Harry Potter seven bir insanım. Beni zaten çekersin sen. Aylık, haftalık, günlük görevleri yaparım. Yeni süpürgeler açmak için kasarım. Benim gibi Harry Potter seven insanları bulur, takım kurarım. Sorun bu değil. Asıl olay Rocket League gibi oyunları oynayan oyuncuları çekmek. Bunu nasıl yapacaklar tam olarak emin değilim. Çıkışında bile altı bin beş yüz oyuncu barajında kalmış bir oyunu buradan alıp on binlerce oyuncuya ulaştırmak epey zor olacaktır. Evet, P S Plus'ta falan bedava biliyorum ama arkadaşlar Harry Potter'dan bahsediyorum. Dünyanın tartışmasız en güçlü markalarından. Belki de film sektörünün en güçlü markası. Dünyanın en iyi filmi demiyorum, yanlış anlamayın dediğimi. Harry Potter resmi peçeteleri diye bir ürün çıkarsalar onu bile alacak binlerce insan var bu hayatta. Hogwarts Legacy de bunun kanıtı aslında. Çıktığı yılın en çok satan oyunu olmayı başarmıştı. Onu kastediyorum. Başta da dediğim gibi endişe verici duruyor Quidditch Champions'ın geleceği. Neden peki? Birinci nedeni atmosfer. Evet, süpürgeyle uçmak zevkli. Bu sporu düzgün bir şekilde oynayabiliyor olmak harika. Ama atmosfer çok sönük kalıyor. Hiçbir heyecan neredeyse yok oyunda. Takım renklerine uygun meşaleler yansa tribünlerde mesela. Taraftar sesleri eklense boş boş bağırmaları yerine çok daha iyi olabilirmiş. Ulan Hufflepuff için sadece sarı siyah deseler bile insanı bir gaza getirir. Ama yok yani. Beni ateşleyen bir atmosfer göremedim oyun içerisinde maalesef. Kozmetik kısmına gelirsek oldukça kısıtlı olduğunu söylemekte yarar var. Ha, şimdilik gerçek parayla bir şey satılmıyor. Eminim sezon biletleri, parlayan süpürgeler, yeni gol patlamaları falan gelecektir. Kozmetik açısından önü çok açık bir oyun. Ama yine de sen böyle bir oyunu bu kadar az kozmetik seçeneğiyle çıkartamazsın. Bak bir buçuk iki gün düzenli oynayayım, bütün marketi satın alırım. O kadar az yani, düşünün. Oynanış kısmında bu arada karakterinizi güçlendirmek mümkün. Tabi hepsini fullleyemiyorsunuz. Her rol için on yetenek puanınız oluyor ve bunu üç farklı kategoride oyun tarzınıza göre dağıtmanız lazım. Aynı şekilde süpürgelerinizi de oyunlarda kazandığınız Moonstone'larla level atlatabiliyorsunuz. Bazı Steam yorumlarında bundan hoşlanmayan bir kesim gördüm ama bence oyuna derinlik katan bir sistem olmuş. O yüzden benim bununla ilgili bir sıkıntım yok. Benim sıkıntım oynanışın kendini çok tekrar etmesi veya edecek olması. Şimdi evet, Rocket League de kendini tekrar ediyor ama hep gol atmak değil mi? Hatta bütün spor oyunları için geçerli bu. Ama Rocket League'de bir dünya mekanik var. Oynanış çıktığı günden beri canlı. Saat sabah beşte de oyun aratsanız maksimum iki dakika beklersiniz. Ama bakalım Quidditch Champions'ta maç aratsanız ne oluyor?
Evet, şu anda neredeyse on dakika oldu. Tam on dakikayı vurunca tekrardan başlatacağım aramayı. Belki arama bozulmuştur.
Bu bir bug olabilir bu arada. Beater ve Chaser için maç aratıyordum. Bir türlü bulmadı. İptal edip her rol için arama yaptığımda bir dakika dolmadan buldu. Neyse, bu uzun bekleme süresi bir yana dursun. Oyuna acilen yeni mekanikler eklenmeli. Özellikle Seeker rolü için. Çünkü bu rolü oynarken tek yapman gereken şey PlayStation birden kalma sistemle halkaların içinden geçip Snitch'i yakalamaya çalışmak. Ha bir de L bire basıp gelen bludger'ları falan dodge'lamaya çalışıyorsun arada bir, o kadar. Bu sadece bir örnek bu arada. Tüm roller için yeni mekanikler kesinlikle eklenmeli. Ne bileyim, topu rakip oyuncunun üstünden atıp çalımlamak mesela. Ya da gelen bludger'ı sadece dönerek değil de süpürgeden atlayarak dodge'lamak gibi. Örnekleri böyle böyle rahatlıkla çoğaltabiliriz. Yoksa bu oyun, emin konuşmak istemiyorum ama her geçen gün yokuş aşağı gidecek.
Ha, planlarını böyle yapmışlardır. Biz tüm platformlarda ortalama bin oyuncuyla devam edebiliriz uzun bir süre diye düşünüyorlardır, onu bilemem. Ama umarım hızlıca getirecekleri güncellemelerle oyuna yenilikler kazandırırlar. Ne kadar hızlı olması lazım onu da söyleyeyim. Haftaya. Haftaya ya da sonraki hafta hemen bir kozmetik güncellemesi basmaları lazım ki en azından benim gibi Harry Potter sevenler oyunu oynamaya devam etsin. Yeni mekanikleri de aydan aya, iki ayda bir getirirsen bu oyun kendi çapını aşar gider. Ha yok yapmazsan ölür gider. Bize de hoş bir anı olarak kalır. Çok zor biliyorum ama yeni bir Rocket League olmanı çok isterim Quidditch Champions. Evet, videomuzun sonuna geldik. Peki siz Quidditch Champions oynadınız mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, beklerken hazır takımımızı tanıtalım. Kalede Loris Karius kılıklı herif. Chaser pozisyonlarında ben, ben ve Ginny Weasley. Sanırım en sevdiğim rol olan Beater pozisyonunda bu abla. Seeker'da da elf gözlerinde görüyor Legolas.
Za kalecileri yok.
Slytherin takes and it soars through the goal. We have a player down.